Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Mekanı'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben video harici buraları doldurdum odunla ve elimizde bulunan demirleri değerlendirdim ve bir tane demir kazma, bir tane de demir kılıç yaptım ve bir tane de şey yaptım arkadaşlar, ee, zırh yaptım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada artık şeyde oynuyorum, on dört nokta sıfırda. Yani ben de oyunun geçeceğini beklemiyordum ama bir anda geçti. E, şimdi hemen devam edelim. Kaldığımız yerden. Şuradan hava akşam. Ama bize yemek lazım. Bu arada arkadaşlar şunu da yaptım. Evimiz her yerden gözüksün diye. Evet, şöyle atlayalım. Canımız da az ya. Evet arkadaşlar, biz geri bir içeri girelim hemen evin içine. Evet, demir bulduk. Evet, bir demir daha bulduk. Demir açısından arkadaşlar şu an hiçbir sıkıntımız yok. Hemen şuradan şuraya. Demir, kömür de sekiz tane kalmış aslında. Kömürde biraz sıkıntımız var da hallederiz onu. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz kısa olabilir. Hemen yatağı yapacağım. Yatağı yapıp videoyu sonlandırırım. Şu havada bir... Evet arkadaşlar, yavaş yavaş aydınlandı. Hemen çıkalım. Canımız az zaten. Hiçbir e, hayvana bulaşmadan. Koşamıyoruz da ya.
Bu arada arkadaşlar e, şuna geçmek istiyorum. E, ben bu seri haricinde yeni bir tane daha oynuyorum. Yani öyle kafam sıkıldıkça oynuyorum. Onda bayağı bir ilerledim. E, bu serinin de gidişatı biraz iyi değil. Onun için e, isterseniz videoyu hemen şurada durdurup hemen ona geçeyim arkadaşlar. iki dakikaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bu e, yeni şeye geldi. Burada yatağımız var. Şunu yaptım. Bu eşya koyma oltamız var işte. Bundan devam ederim arkadaşlar bundan sonra. Var burada işte falan tarlamız var. Tarla yaptım. Kayıt, e, ben buraya iyi bir şey yaptım. Burada eskiden benim hava buraydı. İşte böyle. Hemen hemen aynı arkadaşlar hepsi. Şimdi şu oyunun sesini kısayım. Ses çok gıcık geliyor. Ben de arkadaşıma sordum. Arkadaşım dedi böyle yap. Da ses sonda. Telefon sesi. Bu arada arkadaşlar dışarıdan gelen sesleri aldırmayın. Mahalle sapıttı. E şu ineği de öldürelim. Gel la buraya. Bunlar da arkadaşlar şu şekil yani kafada şey, alt böyle. Hadi bakalım yumurtayı kıralım. Şunu da kapatmışım. Evet arkadaşlar, artık bu seriden devam edeceğim. Buradan devam edeceğim. Bu daha iyi. Ama ben burada oynarken şuraya bir şey bırakmıştım. Evet arkadaşlar, işte burası benim iskelem. Şurada bir gemi var. O gemiyi öyle bıraktım. Evet arkadaşlar, şu iki yönden iteliyoruz. Ondan sonra gidiyor işte sola dönmek için böyle. Yani gemi tekne sürmek de kolay.
Şuradan hemen yandan gidelim. Yani bu seride de güzel yani, e, ona başladığım zaman yani demirleri bulduğumuz zaman ona başladığım zaman buna da başladım. Ayın buna da başladım can sıkıntısından. Bu daha beni hoş, daha benim çok hoşuma gitti bu. Onun için buradan devam edeceğim. Bundan sonra. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoyu burada sonlandıralım. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.